Selamlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün koronavirüsten dolayı karantinaya alınarak ya da dışarı çıkmaması önerilerek evde çalışan herkese yardımcı olmak adına bu videoyu çekiyorum. Yaklaşık 3 seneye yakındır evden çalışıyorum ve bu süreçle ilgili bir sürü böyle güzel şey toparladım aslında. Onları da paylaşmak istedim çünkü gerçekten özellikle en başlarda her ne kadar böyle kafaya bir tatil gibi gelse de evde çalışmak biraz zor ve öz disiplin gerektiren bir şey. Ben bugün sizlere kendi yaptığım, yıllar içerisinde fark ettiğim, düzelttiğim bazı şeylerden bahsedeceğim. Umarım yardımcı olur. Aynı şeyler öğrenciler için de geçerli. Biliyorum şu anda Türkiye'de özellikle online eğitime geçilmesi söz konusu. Dolayısıyla evden ders çalışmak, evden ders dinlemek, evden çalışmak genel olarak nasıl yapılır? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Umarım yardımcı olur ve bu kötü günler en kısa süre içerisinde biter gerçekten. Hiç uzatmadan hemen ilk önerimle başlıyorum. İnsan evden çalışmaya başlayınca ilk karışan şeylerden ya da ilk dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi iş zamanıyla özel zamanı birbirinden ciddi anlamda ayırmak. Çok kolay oluyor biliyorum, işte böyle iş arasında bir çamaşır atayım vesaire demek. O yüzden o karışıklığın yaşanmaması adına iş saatlerini ve ev saatlerini, özel hayatı ciddi anlamda çok net bir şekilde ayırmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insan bir kere özel şeyleri de yapmaya başlayınca günlük hayatında gerçekten işle ilgili yapılması gereken şeyler bitmiyor. Bu sefer 7'ler, 8'ler, 9'lar, 10'lara kadar çalışıyor insan. O yüzden de benim tavsiyem 9-6 mı çalışıyorsunuz, 8-5 mi çalışıyorsunuz ya da kendinize göre mi planlayacaksınız? Yine de bir 9-6, 8-5 program yapıp telefonunuza alarmlar kurmanız. Saat 8'de iş başladı. Saat 12'de bir alarm daha, öğlen yemeği arası. Saat 6 gibi, 5 gibi kaçta bitirecekseniz artık iş bitti. Çünkü gerçekten inanın bana o günün böyle sonuna kadar çalışmaya devam etmek çok kolay hale geliyor. Çünkü ofiste olduğu gibi işte eşyaları toplayıp bir araca binip tamamen o iş rutinini geride bırakamıyorsunuz ve gün içerisinde o çalışmaya devam etme isteği de geliyor. Yani tam iki türlü de aslında iş hayatı, özel hayatı, özel hayatta iş hayatını sürekli sabote ediyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bu ikisini ciddi anlamda ayırmakta büyük fayda görüyorum ben. En azından benim için şu anda durum öyle. Google takvimimde her şey belli. Sabah rutinim, işte sabah yapmak istediğim şeyler 8'den önce ve akşam 6'dan sonra şeklinde. Geri kalan gün içerisinde de iş dışında bir şey yapmamaya çalışıyorum. Benim evden çalışmaya, verimli bir şekilde çalışmaya devam etmemin en önemli kilit noktalarından bir tanesi bu aslında. İkinci önerim giyinip kuşanmakla ilgili. Yine bu da yaşadığım bir şeydi. Evde olunca insan işte pijamalarımla çalışacağım, çok güzel olacak, eşofmanla takılacağım, uğraşmayacağım gibi bir hisse kapılıyor en başta. Ben de yaşadım o süreci elbette. Ama bir süre sonra insan fark ediyor ki giyindiğin zaman Üstüne bir pantolon geçirdiğin zaman, eğer normalde makyaj yapıyorsan, bir makyaj yaptığın zaman iş moduna girmek çok daha kolay oluyor. Ben ayakkabı bile giyiyorum evde. Evde giydiğim ayakkabılarım ayrı dışarıda giydiğimden. Ve evde gerçekten ayakkabı giyiyorum. Saat 6-7'de işi bitirene kadar ayakkabıyla devam ediyorum hayatıma. Ve 6-7 gibi bir terliğe geçiyorum gerçekten. Bu neye faydalı oluyor? Birincisi gerçekten üretkenlik anlamında çok büyük faydasını gördüm. Psikolojik olarak inanılmaz faydasını gördüm. İkincisi de hani gün içinde böyle ya birazcık kestireyim, ya bir bölüm dizi izleyeyim, şu koltuğa uzanayım gibi şeyler olmuyor. Çünkü iş kıyafetinde genelde koltuğa gidip uzanmıyorsun. Ya da işte iş kıyafetinde normalde eşofmanınla yapacağın bazı şeyleri yapmıyorsun. O da seni biraz böyle disiplinde tutuyor diyebilirim. O yüzden ben gerçekten eğer evden çalışacaksanız sabah kalkıp giyinmeyi, özellikle yani eşofman tayt değil, gerçekten işe gider gibi ya da dışarı çıkar gibi giyinmeyi öncelikli tutmanızı öneriyorum. Zaten eğer video konuşmalar vesaireler de yapacaksanız düzgün görünmek o anlamda da önemli olacak. O yüzden ikinci numarada önerim de giyinip kuşanmak. Üçüncü önerim evdeki diğer insanlarla ilgili. Tahmin ediyorum ki yalnız yaşamıyorsunuzdur. Yalnız yaşıyorsanız biraz daha kolay olabilir hayat. Orada da tabii yalnızlıkla ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Ama eğer birileriyle yaşıyorsanız evde, çocuklarınızla, eşinizle, ailenizle, o zaman diğer insanların sürekli sizi rahatsız ettiğini, rahatsız etmekten de kastım sizi böldüğünü fark edeceksiniz zaten. Neden oluyor bu? Siz evdeyken sanki tatildeymişsiniz gibi bir hava oluşabiliyor. Zaten oradasınız. Hani işteyken akşam eve gelince sorarım vardı. Artık yok öyle bir şey. Bunu da çok açık bir şekilde belirtmek lazım. Evde olabilirim ama çalışıyorum. Benim bu konuyla ilgili bulduğum en komik şeylerden bir tanesi, bir tane iş yerinde kadın sırtına A4 kağıda şey yazmış. Burada yokum. Ben burada değilmişim gibi davranın. Aslında gerçekten kilit nokta o. Benim şanslıyım ki evde bir ofisim var evden çalıştığım için. Kapımı kapatabiliyorum. Kapıya da bir girmeyin gibi bir şey yazabiliyorum. Çünkü mevzu o sorulan bir dakikalık soru değil. Sizin konsantrasyonunuzun kaybolup tekrar geri gelmesi. O da 15-20 dakikalık bir kayıp. Bunun günde 5 kere olduğunu düşünürseniz hep bir saatlik bir hani gecikmede oluyor insan. O yüzden de evde birlikte olduğunuz insanlara buradayım ama burada değilim, yokmuşum gibi davranın, 6'dan sonra konuşalım gibi bir konuşma yapmanızı ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Ben bunu fark ettiğim zaman, özellikle de bunu kestiğim zaman gerçekten verimliliğim, üretkenliğim tavan yaptı diyebilirim. Şu video konuşmalara bir girelim. Bu video konferanslar benim hayatımın büyük bir parçası. Şimdi herkesin hayatının büyük bir parçası olacak. Genelde Zoom kullanıyorum ben. Skype ya da Google Hangout için değil ama Zoom için bir önerim olabilir eğer kullanacaksanız Zoom'u. Dediğim gibi benim bir ofisim olduğu için burada arka planım böyle konuşmalar için uygun olarak tasarlandı zaten. Yani videolarımı çekmek ve video konuşmalar için yapıldı bu arka plan ama sizin evinizde böyle bir şey olmayabilir. Tabii ki de gerek de yok böyle bir şey yapmaya.
Zoom isimli programda arka planı sanal olarak değiştirebiliyorsunuz ve böylece insanların sizin özel alanınıza girmesini, sizin özel hayatınızı görmesini engelliyorsunuz. Birazcık daha profesyonel de bir görüntü yakalamış oluyorsunuz. Ben bunu fark ettiğimde çok mutlu olmuştum. O yüzden de bu videoda bir öneri olarak, küçük bir tüyo olarak sizlerle paylaşmak istedim. Bir diğer güzel araç da özellikle de son zamanlarda kullanmayı en çok sevdiğim araç telefonumun Bluetooth klavyesi. Bunu evin herhangi bir yerinde çalışacaksanız ve laptopunuz yoksa kullanabilirsiniz. Gerçekten çok başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum ben. Bütün bahsettiğim ürünlerin linklerini aşağıdaki açıklama kutusuna bırakıyorum. Planlama. İnsan evde olduğu zaman yetişmesi gereken bir otobüs, servis, işte dönmesi gereken işin bittiği belli bir saat vesaire olmadığı zaman gerçekten zamanın kontrolü, takibi, planlaması çok zor hale geliyor. Dolayısıyla da yani gerçekten planlı olmaya, zamanı doğru kullanmaya başlamak için en doğru zaman şu anda. Benim planlama sistemim iki bileşenden oluşuyor. Birincisi kendi markama ait, Getestilo'ya ait bir hayat planlayıcı ajanda, sürekli masamın üzerinde açık. İkincisi de Google Takvim. Bu ikisini birlikte kullanıyorum. Kanalımda bu konuyla ilgili bir sürü video var. Yakın zamanda ajandamda ne vardı tekrar çekeceğim zaten ama aklınızda bulunsun. Şu anda gerçekten haftalık plan yapmak için, günlük plan yapmak için, zaman bloklamak, zamanı doğru kullanmak için en gerekli, en önemli zamanlardan bir tanesi ve belki de böylelikle bu güzel alışkanlığı hayatınıza da dahil edebilirsiniz. Bir diğer alışkanlık da yine hayatınıza bu süreci kullanarak dahil edebileceğiniz sabah rutinleri. Şu anda artık trafikte zaman kaybetmeyeceğiniz için o zamanı sabahları doğru başlamak, güne güzel başlamak için size hitap eden bir sabah rutinini oluşturmak için kullanabilirsiniz. Belki de hayat tekrar normale döndüğünde bu sabah rutinini o kadar seveceksiniz ki düzenli olarak takip etmeye devam edeceksiniz. Ama şu anda elinizde birazcık daha yoldan kalan vakit varken doğru bir sabah rutinini yapmaya başlamak, onu hayata geçirmeye başlamak bence çok çok önemli. Evden çalışmanın ofiste çalışmaktan en büyük farklarından bir tanesi sürekli telefonunuza bakabiliyor olmak aslında. Instagram'a girip bir saatte geçseniz kimse size bir şey demeyecek çünkü görmeyecekler. Ama bu da işte tam olarak üretkenliğin en büyük düşmanı. O yüzden hem e-postalar için hem de telefon için birkaç tane önerim var benim. Önce telefonla başlayalım. Telefondaki bildirimleri bir kapatmak lazım diye düşünüyorum ve telefonu mümkünse başka bir odada, başka bir yerde, bir çekmecede bırakmak lazım. Çünkü oraya girdin mi çıkması cidden çok zor. Eğer sizi birinin araması gerekmiyorsa ya da siz işinizde telefonu kullanmıyorsanız o telefona o gün ihtiyaç yok. Bence gerçekten mümkün olduğunca kendinizden uzak bir yerde tutun. Elbette aralarda bakabilirsiniz ki ondan da bahsedeceğim ama aralar dışında telefonu alıp Instagram'a falan girmemeye çalışın. Çünkü Gerçekten girdin mi çıkamıyorsun. Öyle bir durum var yani. E-postaya gelince de eğer işiniz sürekli e-mail cevaplamak değilse bazı eklentiler var aslında kullanabileceğiniz. Outlook'a da var, Gmail'e de var bildiğim kadarıyla. Mailleri sizin gelen kutunuza teslim etmeden önce durduran, dolayısıyla da size hiçbir şekilde bildirimin gelmediği inbox pause deniyor galiba. Aşağıya bırakırım linkini. Böyle eklentiler var. Siz butonu tıklıyorsunuz, e-mailler böyle havada bir yerde duruyor. Siz tekrar butonu tıkladığınızda e-mailler gelen kutunuza düşmeye başlıyor. Böylece eğer başka bir şey yapmanız gerekiyorsa hiç bu bildirimler ve rahatsızlık verici şeyler olmadan işinizi yapmaya devam edebiliyorsunuz. Benim gerçekten kullanmayı ve önermeyi çok sevdiğim şeylerden bir tanesi bu tarz programlar. Çünkü konsantre kalmak, özellikle de kendinize ait kapısı kapanabilir bir yeriniz yoksa ciddi anlamda zor olabilir. Bu programlar için, özellikle e-mail için belli insanlardan gelen mailleri ya da belli kelimeler içeren mailleri farklı ses tonlarıyla özel olarak bildirimi açmak mümkün olabilir. Dolayısıyla da hani bir incelemenizi tavsiye ederim. Eğer işinizin gerekliliği değilse e-mailleri de sabah biraz, akşam biraz şeklinde kontrol edebilirsiniz diye düşünüyorum. Hazır oradan girmişken mümkünse bir masada, koltukta değil kesinlikle ve mümkünse eğer varsa kapısı kapanılan bir yerde çalışmaya çalışın. Eğer olmuyorsa elbette yapacak bir şey yok. Mutfak masası da olur ama eğer varsa gerçekten oturarak çalışmak başka bir şey, kapıyı kapatarak çalışmak başka bir şey. Bir bilen ve yaşayan olarak söylüyorum. Kendinizi evin geri kalanından birazcık ayırmanız lazım. Müzik dinlemek, televizyon izlemek, özellikle de haberleri takip etmek konusuna gelelim. Buraya gelince konu iki işi birlikte yapmak konusuna geliyor. O da tabii ki tahmin edersiniz ki eğer söz içeren bir şey dinliyorsanız pek mümkün değil. İnsan kendini ya çok sevdiği bir şarkıya eşlik ederken buluyor ya işini bırakıp televizyonu izlerken buluyor. Özellikle haberler ciddi anlamda moral bozucu. Akşam haberlerini izleyebilirsiniz ama gün içerisinde saat saat takip etmek hem üretkenlik anlamında çok yanlış hem de gerçekten moral anlamında, şu anda gerçekten ihtiyacımız olan şey de bu. Moral anlamında çok yanlış. O yüzden de eğer illa dinleyecekseniz sözsüz bir konsantrasyon müziği olabilir. Öğrenciyseniz, ders çalışıyorsanız yine aynı şekilde favorilerimi, hatta bu konuyla ilgili uygulama favorilerimi de aşağıya bırakıyorum. Videonun başında bahsetmiştik ara vermek çok önemli diye. Gelelim ara verme ile ilgili kullanabileceğiniz tekniğe. Pomodoro tekniği aslında daha önce bahsettiğim bir teknik. 25 dakika çalış, 5 dakika ara ver. 25 çalış, 5 ara ver. 25 çalış, 5 ara ver. Son 25'ten sonra, yani 4. 25'ten sonra 15 dakika ara ver gibi bir teknik bu. Ve gerçekten <laughs> çok komik bir şekilde mutfak saatiyle yapılan bir şey.
Yaptığınız şey aslında 25 dakika ciddi konsantrasyon, 5 dakikada biraz rahatlama, kalk bir dolaş. Ama çok da uzun değil ki hemen geri dönüp konuya devam edebil. Tamamen olay bundan ibaret aslında. Ben Pomodoro'yu bazen 25 değil birazcık daha uzun süreyle kullanıyorum. Tamamen sizin konsantrasyon sürenize bağlı. Harika bir ders çalışma tekniği, harika bir çalışma tekniği. Gerçekten üretkenlik ve verimlilik için önerebileceğim en iyi tekniklerden biri. Evde de işte bir mutfak saatiyle bütün gününüzü, zamanınızı kontrol etmenize yardımcı olacak bence muazzam bir teknik. Evden çalışmaya başlayınca dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi de yemek ve hareket. Tahmin edersiniz ki mutfak şu köşede olunca insan sürekli kalkıp bir şeyler yiyebiliyor, ofiste yapmadığı gibi. Ya da zaten şu anda spor salonlarına vesaire gidiş çok zor. Bir şeyler yapmadığı için, kalkıp bir yere yürümediği için spor anlamında da hiçbir şey yapamıyor. Dolayısıyla da vücut ciddi anlamda sağlıksızlaşıyor, kilo almaya başlıyor ve şu anda bu koronavirüsünün bu kadar yaygın olduğu bir dönemde yapılabilecek en yanlış şeylerden bir tanesi. Bundan önceki videomda ya da iki önceki eklerim videomda nasıl sağlıklı kaldığımla ilgili detayları anlattım. Ne yediğimi, ne yemediğimi, ne gibi takviyeler kullandığımı, spor olarak ne yaptığımı o videoya bakabilirsiniz öneriler için. Ama kısaca bahsetmek gerekirse besin değeri düşük şeyleri tüketmemek, gerçekten vücuda doğru besinleri, doğru vitaminleri almak şu anda bağışıklık sistemi için son derece önemli. Spor konusunda o videoda işte sürekli spor salonuna gittiğimizden bahsettim. Artık gidemiyoruz. Dolayısıyla evde bir şey yapmak çok önemli hale geldi. Her sabah 10-15 dakikalık bir yoga aslında her şeyi çözebilir. Hem bağışıklık sistemini güçlendirecek, hem kilo almanızı engelleyecek, hem de güne ciddi anlamda verimli ve doğru şekilde başlamanızı sağlayacak bir uygulama. O yüzden de eğer sabah rutinin üzerine çalışıyorsanız, hatta çalışmıyorsanız bile sabahları bir 10-15 dakikalık video üzerinden yapabileceğiniz bir yoga seansını çok ciddi tavsiye ediyorum yine. Favorilerimi de her zaman olduğu gibi aşağıya bırakıyorum. Bir diğer değişiklik de güneş ışığına olan açlık olacak. Ben İstanbul'dan Zürih'e, Zürih'ten Londra'ya taşındığım bütün bu süreçte hep bunun eksikliğini çok ciddi anlamda hissettim. Şimdi bir de o otobüse bile gitme süresi olmadığı için gün ışığına olan ihtiyaç çok daha artacak. Yine bağışıklık sistemine gidiyor her şey. Yapabileceğiniz birkaç şey var bu konuyla ilgili. D vitamini takviyesi elbette ama özellikle cam kenarına gidip birazcık vücudu güneş ışığına maruz bırakmak ya da benim yaptığım gibi güneş ışığı lambası almak. Sabahları 10-15 dakika lambanın önünde yemek yiyebilir, kahvaltı edebilirsiniz ya da ilk çalışma saatinizin 10-15 dakikasını kullanabilirsiniz.
Ben büyük faydasını gördüm. Gerçekten bence beni depresyondan kurtaran bir ürün oldu bu. O yüzden onu da tavsiye etmek istedim. Linkini aşağıya bırakıyorum eğer yatırım yapmak isterseniz. Ama istemezseniz de bu konuyla ilgili ciddi farkındalık da yaratmak isterim. O yüzden de en azından bir cam kenarına, bir balkona gidip birazcık temiz hava, birazcık güneş ışığı almaya çalışmakta fayda var. İlk önerimde alarmlardan bahsetmiştik. Telefona kurduğum alarmlar. Bu konuyla ilgili birazcık daha konuşmak istiyorum. Çünkü günü ve zamanı doğru yapılandırmak, doğru kullanmak gerçekten çok önemli evden çalışırken. Dediğim gibi öz disiplinle ilgili ama bu konuda size yardımcı olabilecek bir fikir bu alarmlar. Benim telefonumda şöyle alarmlar var. Kalk, sabah rutinini bitir, işe başla, öğlen arası ver, işi bitir, yatağa git vesaire vesaire. Ya da işte her gün yaptığım bazı aynı saatte yaptığım bazı şeylerin hatırlatıcıları da var. Bunları kullanabilirsiniz. Özellikle yatağa gitme. Çünkü insan işe gitmeyince birazcık geç yatmaya da başlıyor. Geç yatmaya başlayınca sabah kalkmamaya da başlıyor ve o yine spiral şeklinde gerçekten sıkıntıya girebiliyor. Benim tavsiyem normal hafta içi yattığınız saatlerde yatıp kalktığınız saatlerde kalkmanız ve o elinizdeki birkaç saatlik yol zamanıyla başka bir şeyler yapmanız, mesela kitap okumanız. O yüzden de alarmları da şiddetle öneriyorum size. Umarım bu zor süreçte bu video birazcık da olsa yardımcı olmuştur. Hem psikolojik anlamda hem de gerçekten fiziksel anlamda zorlandığımız bir süreç bu. Ben de elimden geldiğince kendi bildiğim konuda bir şeyler katmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Konuyla ilgili bütün sorularınızı cevaplayacağım. Aşağıya yorum olarak yazmanız yeterli. Herhangi bir şekilde de bu konuyla ilgili konuşmak isterseniz bir canlı yayında ay sonunda yapacağım zaten. Orada da yine sorularınızı tartışabiliriz. Kendinizi yalnız hissettiğinizde birilerine telefon açmayı, birileriyle konuşmayı da ihmal etmeyin. Çünkü psikolojik anlamda da çok zor bir süreç dediğim gibi. Şu video bile belki bazen insana aradığı o bağlantıyı sağlayabiliyor. O yüzden umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.